Bunlar dururken şimdi bir taraftan da hani şimdiki gençleri 15 meal okusa da ikna edilebilecek bir şey de görmüyorsunuz.
Evet. Yapamıyoruz çünkü biz Kur'an-ı Kerim'i anlatmayı bu çağın diline göre yapamadık kardeş.
O dil bu dil bir değil.
Tamam, çok muhatap olmuşum. Mesela gizemli sorular diye bir kitap yazdım. Ben orada mesela daha çok yani bu zamandaki gençlerin sorularını cevaplandırmaya çalıştım. Ama neticede ben de mantalite olarak yaşlandım. Yani ne kadar siz şey de olsanız, vaktin insanı da olsanız gardırobunuz eskiyebiliyor. Yani mesela diyelim ben 71-72 yaşında bir adamım. Ne kadar bu insanların anlayış seviyesine inersem ineyim yapamıyorum. Şimdi şey var tabii, alakası yoktur ama İbn Arabi diyor ki gerçekten mutlu olmak istiyorsanız diyor, sizin hanımın sizden en az 9 yaş küçüksün. En az 9 yaş diyor. Eğer 19 yaş küçükse mutlu olmanız %80 civarındadır diyor. En son 28,5 yaş diyor. Çünkü orada diyor ki, bak söyledim, artık jenerasyon farkı kesin. Yani anlamazsınız birbirinizi. Zaten öyle de anlamıyorsun. Yani bugün gençleri bizim anlattığımız takvayı, bizim zannettiğimiz ittikayı, efendim felsefeyi anlamıyor. Anlamaz. Anlamaz. Yani bizim zamanımızdaki gençlerin yaklaşımlarıyla bu çağın gençlerinin yaklaşımlarına baktığım zaman Allah Allah diyorum. Ya biz bir kızı sevdiğimiz zaman zaten evlenmek için bunu şey yapardık. Sevdiğimiz zaman ya onun hatırı başımızın üstündeydi. Anamızdan ziyade hürmet ederdik. Eşin olacak. Şimdi ben görüyorum lanlı, lonlu, hadi lanlı, ben acayip öyle bir dil kullanıyorlar. Ben anlamıyorum bile yani. Ha, bu noktaya gelmiş. Efendim iyi mi? Hayır, kötü ama sen bütün bütün kaybetmemek için onların seviyesine inmen gerekiyor.